Depremin merkez üssü 7.7 olarak ölçüldü. İkinci depremin merkez üssü 7.6 idi. Bu iki deprem arasında sadece 9 saat fark vardı. Aynı bölgede yaşandı ve bu dünyada bir ilkti. Ama bu iki depremin 7'nin üzerinde olması şiddetinin de 7'lerde olduğu anlamına gelmiyor.
Turkey and Syria.
Turkey and Syria.
Aslında gerçek şiddeti bu depremlerin 11'lerde. 7.7 ve 7.6'lık iki deprem birbirine sadece 30 kilometre mesafede yaşandı. Bu da bugüne kadar görülmüş bir şey değildi. Tarihte örneği yok yani. Yani Japonya'nın 9'luk depremiyle kıyaslanamaz. Çünkü Japonya'daki deprem kıyıdan 110 kilometre açıktaydı ve okyanusun 28 kilometre altında yaşanmıştı. Bizdeki çifte depremse yeryüzüne sadece 5 ila 7 kilometre gibi çok ama çok yakın mesafede oldu. Yani arada çok ama çok büyük bir vurucu güç farkı var. İkinci önemli farksa süreleri. Japonya'daki deprem 36 saniye sürmüştü. Çifte depremse toplamda 103 saniye sürdü. Bu 3 katı demek. Bugüne kadar bu kadar süren bir deprem yok.